Efendim derinlikler devam ediyor. Konumuz aldatma. Konuğumuz Sayın Duygu Asena. İki telefonumuz varmış. Hemen ilkini alıyorum. İyi geceler efendim.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Ee, ben herkese iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.
Ee, bir sorum olacaktı. Aldatılan kadınlarda depresyon ya da panik atak ortaya çıkınca benim gibi ne yapmak gerekiyor? Ben bir türlü baş edemiyorum bu sorunumla.
Bir psikiyatra gidiyor musunuz?
Yani yıllardır efendim
Bir psikiyatra başvurdunuz mu?
gittim ama hiçbir sonuç alamadım. Ee, yani ben şuradan e, Kepez'i üste geçemiyorum kesinlikle. Antalya içinde hatta dolmuşa bile binemez hale geldim. Çok güç durumdayım. Yardımcı olursanız sevinirim.
Çok çok teşekkürler. Diğer telefonumuzu da alalım. İyi geceler efendim.
İyi geceler. İyi akşamlar efendim.
Buyurun.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben bir soru sormak istiyorum. Erkekler aldattığı zaman genelde evdeki kadınları suçluyorlar. Efendim ben evde aradığımı bulamadım, eşimi aldattım. Veya şu inat uğruna aldattım. Peki bu erkekler oturup da bir günler bir günü elini vicdanına koyup da ben karıma gereken sevgiyi, gereken ilgiyi, gereken alakayı gösterdim mi diye vicdanen düşünüyorlar mı? Bunu sormak istiyorum. Bunu sormak istiyorum o aldatan erkeklere. Böyle elimden gelse haykırmak istiyorum.
Haykırın hanımefendi.
Evet, biz kadınlara ilgiyi, alakayı, sevgiyi veriyorlar mı, gösteriyorlar mı? Bütün biz kadınlar suçlanıyoruz. Bunu sormak istiyorum erkeklere.
Devam edin hanımefendi.
Ne demek, ya ne yapabilirim? Kadının adı yok. Evet, Duygu Hanım'ın alnından öpüyorum. Her zaman onun yanındayım. Onu çok seviyorum. Kadın adı var mı ki söyleme, konuşma hakkı olsun? Bizim, bizim alaka, ya evlilik her şey demek değildir. Bir yerde cinsellik demek değildir. Benim konuşmaya, sohbet etmeye, ilgiye, alakaya, her şeye ihtiyacım var. İlgi, yani evlilik çok kutsal bir müessese. Bunu hep kadından beklemesinler. Kadın her zaman özverili. Hep ben, hep ben, hep ben. Neden hep ben? Bunu yani bir çözüm veya sizlerden, tabii sizler daha aydın görüşlü, bilgili kişilersiniz. Sizlerden cevap bekliyorum. Bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Aslında birçok e, kadının duygularını dile getirdi değil mi?
Evet, çok acıklı. Benim bu e, bugün başlayan Milliyet'teki Kadın Neden Aldatır dizimde kadınlarla konuşmalarım sonucunda ortaya çıkan ilk şey, kadının ilk aldatma nedeni ilgisizlik.
Erkeğin ilgisiz davranması, hele evlendikten çok kısa bir süre sonra. Mesela konuştuğun hiçbir kadın televizyon seyrederken kocasının el ele oturmuyor. Yani kocası kadın böyle bir şey talep ettiği zaman ya şaşırıyor, ne demek televizyon seyrederken el ele tutuşmak ya da sinemada. E, bugün çok güzelsin demek yok. Beni seviyor musun dediğinde ne evlendik, seviyoruz ki evlendik gibi bir laf alıyor kadın.
Seni seviyorumlar yok. Özlemler yok. Deli gibi.
Özlem yok, güzelliğini fark etmek yok, şu sana yakışmış yok.
Evet.
En ufak bir incelik yok. Evliliklerin çoğunda bu o kadar acı bir şey ki ve dediği gibi de hanımefendinin ondan sonra kadını suçlamak var. İşte sen şişmanladın da sen saçını sardın da bilmem ne. O kadar haince ve haksız ki.
Ve maalesef acı olan diğer yanda başka bir kadınla kurulan iletişimde hemen kişi kendi eşini kötülemeye başlıyor ve kötüleyerek bunu başlatabiliyor.
Evet. Ama çünkü başka ilişki daha cazip geliyor insana. Çünkü orada sadece güzellikler paylaşılıyor. Yani aldatmada belki güzel bir ev, güzel bir otel odası, çocukların hastalığı yok, çocukların gribi yok, burnu akan bir koca yok, bağırsakları bozulmuş bir kadın yok. Hep böyle süslenip püslenip güzel güzel buluşup sürede kısıtlı sevişip ayrılıyorlar.
Sürede istendiği gibi ayarlanıyor, değil mi?
O fevkalade bir ilişki. Ama evin içinde müthiş problemler paylaşılıyor. Çirkinlikler görülüyor. Gerçek bir sevgiye dayanan bir şey bu.
Ama e, biraz önce e, yayın e, reklam arası vermeden önce bunu irdeleyelim dedik. Erkeğin hani bir latent eşcinselliği dedik. Çok e, kişiyle beraber olma isteği, bir çeşit kendini ispatlama çabası. Yani öyle bir e, toplum düşünün ki, şimdi ben burada erkeklerin biraz zavallılığından bahsetmek istiyorum. Cinsel eğitimi kerelerle verilmiş. E, on dört on beş yaşındaki çocuklar veyahut da işte adolesan dönemindeki ilk ergenlik, erkekliğini hisseden gençlerin arasında konu kaç kere?
Evet.
Kaç kere yaptın? Affedersiniz, kaç kere mastürbasyon yaptın?
Ömür boyu sürdürüyorlar.
Kaç?
Buna başka bir verebileceğim bir cevap yok.
Teşekkür ederim. Sizden de her zaman destek aldık bu program için.
Evet, her zaman tabii.
E, ikinci defa konuğumuz oldunuz.
Evet.
E, birinci programımız da çok büyük sükse yapmıştı.
Sevgi üzerine.
Birkaç sevgi üzerine birkaç defa da tekrarlandı.
Evet. Evet. Evet.
İşte e, telefonlardan da belli bu programın ne kadar.
Evet, hakikaten kaliteli bir program. Yani buradayım diye söylemiyorum. Ee, gönül ister ki bunlar artsın, öbürleri azalsın. Yani öbürleri de hiç olmasın demek de biraz katı bir şey ama e, yani magazin, kaliteli magazin, güzel insanlar tabii ki olsun.
Tabii olmalı ama ama yüzde doksan dokuz ile yüzde bir arasında olmasın.
Evet, evet, evet.
Yani e, o oran.
Evet.
İlk dinleyiciye, ilk izleyicimize ben yanıt vermek istiyorum. Bir defa orada bir saptama yaptı. O saptamaya pek katılmak mümkün değil. Yani evde eşiniz çok güzel yemek yapıyorsa dışarıda yemek yenilmez. Ben buna katılmıyorum. Yani evde eşiniz ne kadar güzel yemek yapıyorsa yapsın, dışarıda yemek yemek bir başka zevktir, kültürdür ve renktir.
Evet.
Dışarıda yemek yenebilir, yenmeli de. Yani Eşinizi alıp dışarıda yemek yemek bir kültürdür ve buna katılmalı insanlar. Yani illa ev, eşin evde güzel yemek
Bence de.
Evet.
yapmaması da bağlantılı değil.
Ama o anlamda söylemiyorum.
Ama diğer
Benzetme böyle olmalı.
Bence.
söylediği de diğer söylediği de aynı anlamda. Yani kadına bir yük yüklüyor. Yani e, ve herkes de o kadını e, bir şekilde rekabete sokuyor. Yani sen evde beni yatakta yeterli düzeyde tatmin edemezsen ben dışarı giderim. Yani aynı anlama geliyor. Sen yani İstanbul'da bin beş yüz çeşit restoran var. Hangi kadın bunların hepsini yapabileceği yemeği yapabilir ki? <laughs> Yani ne alakası var şimdi? Bununla bunun hiç alakası yok. Yani evde tabii ki e, cinselliğin yaşanmasında da bir takım renkler önemlidir ama yani e, bu karşılık da aynı şeyi acaba adam e, dışarıdaki her şeyi evdeki kadınla götürüp verebiliyor mu ki? E, evdeki kadından dışarıdaki her şeyin evde aynı şekilde e, hazır olmasını bekliyor. Yani bu böyle bir şey yok. Bir e, ilişki karşılıklıdır ve e, verdiğin kadarını alırsın, aldığın kadarını da verebilirsin geri. E, yani olayı o şekilde düşünmeli, balans öyle kurulmalı bence. Ama aldatmanın önüne geçmek için de bir önerim var. Aldatanlardan birkaç tanesini Taksim'de asacaksın, <laughs> sallandıracaksın. Bak o zaman kimse aldatabiliyor
Ama bunu ciddi
Ciddi
mu?
zannederler. Ayhan Bey, aman hemen bunu düzeltin.
zannederler, evet. Evet.
Duygu Hanım, ben şunu düşünüyorum. Birazcık tembellik olmuyor mu aldatmak? Yani karşınızdaki kişiyi keşfetmeye çalışmıyorsunuz. Bir terapi bile, yani bir terapi üç sene dört sene sürebiliyor ve üç sene dört senede bir psikiyatr, bir terapist bir sürü şeyler bulabiliyor. Biz çok rahat eşlerimizi yargılayabiliyoruz. Çok rahat onların böyle cezalarını kesebiliyoruz. Ne onu keşfetmeye çalışıyoruz, ne o bizi keşfetmeye çalışıyor. Tabii burada bunu da bir şekilde irdelemek lazım.
Karşılıklı bir etkileşim.
Yani iki taraflı birbirimizle uğraş bitiyor. İlgi bitiyor gerçekten. Şimdi o yemek örneğine gelince yani hakikaten profesyonelliktir bence kişinin ağız tadını birlikte paylaşmak üzere restoran arayışı içinde olması ya da belirli bir mutfağı arayışı içinde olması bir keyif olmalı. Ha, yani iki insanın yemeği araması çok ayrı şey. Benim eşim kötü yemek yapıyor diye gidip iyi yemek yapan birisini bulmak çok ayrı.
Bir de bir de şöyle bir şey düşünüyorum ben. E, farz edin ki evdeki kadın ve de erkek harikulade insanlar. Yatakta çok iyiler, çok iyi yemek yapıyorlar, çok iyi sohbet ediyorlar. Buna rağmen de kadın da erkek de şöyle etrafına baktığında bir başka kişiden hoşlanabilir.
Evet.
Hoşlanmaması mümkün değil. Yani altı milyar içinde insanın hayatta tek hoşlanacağı o gün, o günlerde, o beş sene, o altı sene, o tek adam ve o tek kadın değil.
Değil.
Bir kere bunu kabul etmemiz lazım.
İşte ben yazımda da söyledim. Bir koku olabilir.
Yazınızda o var. Ama, ama e, gidip o beğendiği insanla ilişki kurmak ya da kurmamak o kişilikle ilgili bir şey.
Evet.
Bence kurmamak Yani sevdiği halde kurabilir. Sevdiği halde canı isteyebilir.
Profesyonellik
Kurmamak fedakarlık ve gerçek sevgi ve insanlıktır diye düşünüyorum.
Aslında fedakarlık değil de bence ahlaktır o.
Kurmamak. İşte sen ona ahlak diyebilirsin.
hem ahlak ayağında hem de bence
Ben fedakarlık.
Fedakarlık diyorsunuz.
profesyonellik, öyle değil mi? Yani şimdi mesela siz gazetecisiniz, yazarsınız. Düşünebiliyor musunuz? Yarından itibaren her gazeteye bir yazı gönderiyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu korkunç amatörce bir şey. Ha yani çok keyifli olabilir ama mesela bir gazete sizi ilk sayfadan verir, bir gazete son sayfadan verir. Ne güzel, herkes de sizi konuşuyor olur. Ama ne yapıyorsunuz? Onun yerine tek bir gazeteye bağımlı kalıp mümkün olduğunca ürününüzü ekonomik olarak üret, bir şekilde tüketiyorsunuz. Diğerinde gerçekten hem ahlak tüketiliyor, hem kişi kendi yaşantısından, kendi kişiliğinden ödün vermeye başlıyor.
Tabii. Tabii erkek, o aldatan kişi e, yıpranmış oluyor aslında ve çok zavallı bir konumda. Ben en son öyle de bağlamıştım.
Evet.
Çünkü orada bir yetersizlik duygusu, bir yetersizliği aşma çabası var. Yani esas.
İki atımlık barutunuzu mümkün olduğunca fazla kullanmak adına kendinizden azıcık tanıtarak bir takım insanlarla bir şeyler yaşıyorsunuz.
Ay yani karısını severken de bunu yapıyor erkek çünkü.
Evet.
Karısının hiçbir problemi yokken de yapıyor. Yani o on dakikalık, on beş dakikalık zevk için bir insanı üzmek, bir insanı perişan etmek, bunu yapmamak fedakarlıktır.
Ama yetersiz, yetersiz, yetersizlik duygusu.
Benim o yazı dizimde bir erkek vardı. Hiç aldatmadığını, evet şu şekilde söylüyordu.
Deniz Som. Deniz. <laughs>
Ee, insan haklarına yönelik bir şey bu. Yani benim karım beni aldatırsa ben ne kadar üzülür, üzülürüm. Yapmasını istemem. O zaman ben de yapmam. Son derece basit bir ahlak işte bu.